Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben hasta olduğum için video çekemedim ve ödevlerim olduğu için hiç çekemedim.
İlk önce ödevler.
Evet.
Sonra oyun.
Sizin için annemden izin aldım. Şimdi oynuyoruz. Hadi başla baba.
Aman baba, ben şimdi bunu açacağım. Bunlar ne?
Bas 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 bas.
F'ye mi basıyorduk?
Hayır böyle. Rare çıktı. Bunu da kontrol edeceğim hediyeleri. Sen almayı unuttun. Şeyleri kaçırdın sen. Bekle.
Ya ben işte bayağıdır oynamadık ya babam seninle.
Bak. Yanlış yere girdi.
Ya önemli de.
Çıkalım. Bunu açmamışsın sen.
Tamam.
Ne çıkıyor? Tara çıktı.
Tamam, o da iyi. Başka?
Bak yarın bunu alacaksın hem de efsanevi açacaksın.
Oo, Süper Ender.
En sonunda destansı gizemli efsaneni geliyor.
Tamam.
Sen her gün gir. Baba sen çok şeyi kaçırdın, bekle. Bunu ve bunu bekle.
Ya oğlum zaten ben vermem o kadar para bu oyunlara.
Hayır, para veremezsin ama bekle.
Bilmiyorum. Tamam.
Geçin. Buradan alabiliyorsun. Ben de elmasımı biriktirip 6'ya kadar geldim galiba.
Hmm. Tamam, şimdi ne oynayacağız baba?
Evet 6'dayım.
Şimdi ne oynayacağız biz? Böyle şey olsun ya.
Ne?
Rakiplere karşı savaşalım yine.
Bekle. Seni davet ediyorum. Infinity'ye de.
Kabul ettim.
Infinity. Gelmiyor.
Tamam, ne oynayacağız?
Üçlü hesaplaşma.
Hazırım diyorum.
Bekle.
Bu ne bu? Bu karakterin adı neydi?
Şunu bassana. Şuna bas. Bir daha bas. Hayır buna. Buna bir daha bas. Ha tam olmuyormuş.
Sen oyunu kuran sensin. Ben şu şeyleri bir açayım.
Bekle. Karaktere bakacağım senin ismine.
Tamam.
Senin için tek tek söylüyorum baştan.
Söyleme.
8 bit Brock Knight Ames El Primo Shelly Penny Bo Tara Colt Frank.
Hayır hayır. Bu ne? Bu kimdi bu?
Bekle.
Bu kim? Biraz uzak dur şuradan.
Bekle bakıyorum.
Kafanı vuracağım baba. Aslan dur.
Ice.
Otur şuraya.
Bu.
Tamam.
Hem de ne yapıyor söyleyeyim mi? Süper gücü şey fare çıkartıyor.
Uzaktan mı vuruyor? Hadi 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 oynayalım. Hadi savaşalım. Bek ben hazırım hadi. Hadi bakayım.
Bir de tek ikimiz savaşacağız. Teke tek.
Nasıl?
Ben yaparım. Harita yapıyoruz. Ama yeni gelen karakteri ben aldım.
Sen zaten hiç bekletme yani. Hemen yeni karakteri al.
Ama nasıl aldım söyleyeyim mi? Elmasla aldım.
Tamam.
Hem de 44 elması.
Oo, aa bu şeymiş ya.
Ne? Yakından vuran değil ki.
Aa, şey gibi.
Ne? 8 bit.
Uzaktan vuruyorum ben. Tak tak tak. Ama biz birleşmemiz lazım.
Baba. 3 kişiyiz ya.
Gel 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 gel. Neredesin?
Baba 2 kişiyiz mi sanıyorsun?
Bak şimdi bak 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 bak.
Dalarsan öyle ölürsün.
Ben alacağım onları, rahat ol.
Aha alırsın, orada birisi var.
Aha. Gidin kuponumu öldük.
Ölmedik.
Tamam.
Sadece ben varım.
7 saniye bekle.
Sen.
Onlar demek ki çok vuruyor.
Roket atıyorum. Kitap okuyayım bari.
Tamam geldik.
Geldin. Hayır, diğerini de bekleyelim.
Tamam.
O da geldi. Gel gel. Bakın uçacağım şimdi.
Ulan pusuya düşmeyelim bekle.
İki hesaplaşma yazacağız. Bak fareler dedim, bunlar robot fare.
Anladım.
Süper. Baba yuh.
Üf! Adamlar çok iyi geldi baba be.
Evet.
Sana ben bir 3'te 3'e artı vereyim. Tebrikler diyeyim.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
O karakterin zamanı geldi. Benim karakterlerime bir bakabilir misin?
Bakarım bir saniye.
Benim üstüme bas.
Dur, yine bir şeyler açılıyor sürekli.
Ender, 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 Süper Ender. Üstüme bas.
Geldik. Buna mı?
Üstüme.
Aha üstündeyim, görmüyor musun?
Aa! Oyun kastı. Oyun dondu.
Aa!
Aa!
Seninki?
Benimkisi donmadı. Ben hareket ediyoruz. İkimiz dans ediyoruz. Durduktan sonra o oluyor. Biz kazanamıyoruz hep.
İyi savaş topu ama topu bilmiyorum ki. Hadi oynayalım tamam hadi.
Ben biliyorum.
Hazırım ben hadi. Ha.
Benden görürsün. Topu alıyorsun.
Ee,
Atmaya çalışıyorsun. Ama ölürsen
ne? Top karşıya gidiyor.
yok, top direkt kendisi gitmiyor.
İyi hadi.
Ölüyorsun ve karşıdakiler alıyor. Aa, iki kişiyiz.
Oo.
Aynı.
Yeteneklerimizi kavuşturmamız gerekiyor bak. Hayır baba, kale şurada. Bak top alamadılar. Baba hadi top al, top al. Oraya at kaleye.
Vur vur vur. Evet.
Yes!
Evet evet, çak bir beşlik. Ha.
Ben gol atacağım şimdi de.
Tamam. Biz adamlara ben gidiyorum bodozlama.
Bak top sendeyse bana at.
Vur vur, direkt vur, direkt vur.
Ben öldüm.
Kaleye vursa. Ha.
Ben öldüm ki. Yine öldüm.
Tamam, direkt attı.
İyi.
Ulan bitti ki hemen.
Ne?
Ulan çok basitti bu ya.
İki top atacağız zaten.
Ha, zafer.
Ben bir tane Draco'mu alayım.
Devam diyoruz değil mi?
Evet. Aşk kokuşku.
Aslında biz ne yapalım biliyor musun Eymen?
Ne yapalım? Ben Draco'mu alıyorum.
Bundan Drakonal'la bak ne yapalım.
Ne yapalım?
Böyle bir seri yapalım. Her şeyi mesela atayım bugün videonun içeriği savaş topu olsun.
Ne şey?
Yarın işte elmas şey olsun.
Yok.
Anladın mı?
Ben anladım.
Her gün hep aynı ayrı ayrı oyun.
Hesaplam.
Hesaplaşma, yarın işte savaş topu, ondan sonra elmas.
Sonra aşamalıya geçiyoruz.
Tamam işte öyle öyle. Hadi ben hazırım diyorum.
Hadi savaş topundayız. Evet, hazırız.
Bugün savaş topu yapalım full.
Evet. Full mü? Dolu olmasın o.
Ha, iki maç daha yapalım.
Aa, karşı takım çok güçlü.
Tamam, bir şey olmaz. Yersin sen onları usta.
Yerim. Ama ben çok uzaktan vuruyorum. Selam.
Adam baydı bir. O kim lan öyle?
Ne? Franco?
Pire Piçi diye.
Hayır. Baba. Bak.
Ha,
İkimiz kalede duralım.
tamam.
Aa, insanları uçurabiliyorum ben. Bak Frank'ı uçurdum.
Adam bana tek attı be.
Kalede ikimiz olalım.
Ne? Lan kalede ikimiz yok. Adam bodozlama girdi ki.
Tekrar tekrar.
Tekrar yok bende.
Tekrar var.
Tamam, çıkarsa tekrar basacağım.
Tekrar var.
Ha.
Ne çıkması?
Tamam usta.
Bak kızım. Hı.
Fazla kızma usta.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz bir tane sıfır oyuncu aldık. Ağzım açık kaldı. Şaka.
Hadi gel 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 gel.
Hayır, top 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 top.
Tamam, top kimde? Sende, hadi. Git golünü at.
Arda Güler sevinci.
Ha.
Da gol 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 gol. Gol atamıyoruz. Gol atamıyoruz.
Canı fullleyelim. Öldün mü lan?
Öldüm tabii hep.
Tamam. Agui attı, gol bitti.
Victory.
Agui. Topun başında Agui.
Drakonlu salma. Siyah başında kırmızıdır.
Tamam. Yıldız oyuncu Agui olmuş. Ama biz tabi Eymen'e tebrikler vereceğiz.
O gibi. Ben
Devam mı?
Yiyorum. Kaç yıldır Amber'ı açamadım ben.
Hadi kanal.
Gerçek.
Ember açmaya gerek yok ya.
Sen neyi açıyorsun?
Ben hazırım dedim.
Görevlerimden bir tanesini yapacağım.
Göre.
Barley.
Kanalımıza abone olmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Ben de kaç yıldır ağlıyorum diye.
Yani
Aa!
Eymen
Adam gidip Gucci yazmış.
Reis'e yardımcı olan öldüm la.
Yuh yani. O kadar da ölmezsin çocuktan yani.
Bu o kırmızılar ne? Öldüreyim mi bizi bu kırmızılar?
Evet. Ne sandın? Bizim arkadaşımız mı sandın?
Bak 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 bak. Aha adam bizi, o bu tekledi bizi ya.
Baba bak, çıkışta hangi karakterleri aldığını bakıyoruz da.
Adam oğlum, adam bizi öldürdü ya bu.
Berry. Berry mi?
Ben tamam.
Ben hayır.
Bu oyunu burada bitirelim artık. Bitirelim oyunu, tamam yeter babam. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna geldik. Biz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Evet. Ve neydi?
Ve ve
YouTube'da yeni şeyler gelmişti. Onu anlatsana, yıldızlar.
he. Onu ben de bilmiyorum baba ya.
Onu ben de biliyorum.
Önemli değil. Siz görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.